Merhabalar herkese. Ünlü Sırp büyükusta Svetozar Gligoric Almanya'nın Hamburg şehrinde 1970 yılında bir simultane gösteri vermiş ve bu simultane gösterinin maçlarından, oyunlarından bir tanesinde Holze isimli bir oyuncuya karşı oynamış. Beyaz taşlarda Gligoric var, siyah taşlarda Holze var. Bakalım bu oyunda neler olmuş. Gligoric ismini belki taş yemeden biten oyun videosundan hatırlayanlar vardır. Onu da hatırlatmış olayım. E4 ile başlamış beyazlar. E5'in devamında at F3 gelmiş. D5 ile çok az rastlanan bir açılış. Fil gambitini görüyoruz. E çarpı D5 ile alıyor Gligoric bunu. E4, F3'teki at dürtülüyor. Vezir E2, E piyonunu açmazı alarak atı koruyor beyazlarda. At F6 hem E4'ü korumuş oluyor hem de D5'e basmış oluyor aslında. At C3 hemen hemen aynı işlevleri yapan bir hamle. Fil E7, tabii ki siyahların amacı hızlıca rokunu atıp beyazların roku geciktiği için kalesini E8 hattına getirmek, E hattına getirmek. At çarpı E4, E4 piyonu alındı. Siyahlarsa kısa rok atıyor. Hayatında tabii ki muhtemelen ilk defa bir büyük ustayla oynayan Holze hızlıca gelişimine devam etmek istiyor ve bu oyunun keyfini çıkarmak istiyor. Bu yüzden D5 piyonunun peşine şimdilik düşmüyor. D3, beyazlar da aynı şekilde D5 piyonunu korumakla vakit harcamayıp oyununa, gelişimine devam etmek istiyor. Kale E8'in devamında ise fil D2. Onlar da F1 filini vezir E2'den sonra daha geç çıkabileceği için belki uzun rok atacak ve ters kanal roklu keyifli bir oyun izleyeceğiz. At çarpı D5, şimdi D5 almanın vakti gelmişti. Kısa rok ve fil E6 ile siyahlar gelişimine devam ettiğinde beyazlardan şah B1 görüyoruz. Hem A2 piyonunu, yani uzun roklu yapılarda hep şah B1 hamlesini görürüz. A2 piyonunu koruyup hem de şah C1'den bu çaprazdan gelecek ataklara ilerleyen varyantlarda belki engel olmuş, önlemiş oluyor. Şahını daha güvenli bir konuma koymuş oluyor. Tabi burada şah B1 yerine belki fil E6'dan sonra daha güzel, daha aktif fikirleri olabilir Gligoric'in. At F G5 gibi. Burada tabi tekrar hatırlatayım. Simultane gösteride birden fazla kişiyle aynı anda oynuyor Gligoric ve belki de bütün masalarda hızlıca gelişimine bakıp çok ekstra şeyler, çok hızlı ataklar düzenlemek istemiyor olabilir. Buna tabi E6'daki fili istiyoruz. At çarpı E6, F çarpı E6, hem piyon yapımız bozulacak hem istemediğimiz bir E6 piyonu karşımızda, bizim elimizde olacak siyahlar olarak. Doğal olarak yani fili mesela F5 gibi bir kareye kaçtığımda at çarpı F7, şah çarpı F7, vezir F3 gibi bir hamle gelebiliyor. Ardından fil korunsa bile G4 ile verdiğim aleti geri alıyorum ve siyah şahın güvenliği ve siyahın konumu çok kötü vaziyetler almış oluyor.
Veya fil F5 yerine fil D7 gibi daha kötü bir hamle diyeyim. Yani daha pasif bir hamle oynandığında ise direkt vezir H5 gelebiliyor ve hem H7 baskısı hem F7 baskısı gelebiliyor burada. O yüzden belki de at G F5, daha doğrusu at FG5 burada önemli bir hamle olabilirmiş beyazlar adına ama şah B1 ile biraz daha otomatik bir hamle yapmış. Yani düşünmezseniz ve zaman harcamazsanız genelde böyle şeyler olabiliyor. At C6 siyahlar gelişimine devam etmiş ve at C3 yine E4'teki atını D5'teki atla değişmek istiyor beyazlar ve filini tabii ki bunun sonucunda C3'e koymak istiyor. Siyahlarsa hiç orada değil. Fil F6 diyor ki ben gelişime devam ediyorum ve iki tane kuvvetli şah kanadına bakan fil elde etmiş oluyorum burada. Beyazlardan yine tabii şimdi at E4 mesela bilgisayarın önerisi burada ama at C3 oynadıktan sonra at E4 oynamak, yani dünya şampiyonu bile olsanız zor hamleler. Yani insanın kendisiyle olan çelişkisi çok zor. O yüzden at çarpı D5 almış. At çarpı D5 belki de sıkışık konumda olan beyazları biraz daha hani taş kırışarak o konumu açmaya yarayabilir veya taşları için daha rahat konumlar elde etmesini sağlayabilir ama at çarpı D5 hamlesi vezir çarpı D5 ile cevap buluyor ve vezir çarpı D5'ten sonra artık vezir A2, vezir A1 mat istiyor siyahlar. Bunu engellemek isteyen beyazlarsa C4 oynamış. C4'ün sıkıntısı tabii şu olabilir. Ben uzun rok attım ve C, B ve A piyonlarının arkasına şahımı sakladım. Bu piyonlardan bir veya ikisini sürdüğüm zaman ben şah kanadımı, şahımı daha doğrusu savunmasız bırakmış veya savunmasını azaltmış oluyorum ki rakip şah ters kanattaysa bu bana daha kuvvetli ataklar olarak dönebilir. Vezir D6 vezirini kaçmış basitçe siyahlar ve file 3. Burada yine birkaç varyanta bakabiliriz. Şimdi E8'de bir kale, E6'da bir fil ve E2'de bir vezir var ki burada açarak vezir istemelerden, mesela fil C4 gibi vezir istemelerden korkmuş olabilir Gligoric ama muhtemelen biraz hesaplasa daha derin varyantlar görebilirdi veya tabii biraz daha sıkışık olmanın verdiği doğru hamleyi bulamama şeyleri de olabilir. Mesela burada fil G5 ile biraz önce o atları değiştiği fikri, yani sıkışık alandayken taş değişerek daha kendisini rahatlatma fikrini devam ettirebilirdi siyah filleri değişmeyi isteyerek. Hem bu çaprazları biraz daha bir çapraz en azından azaltmış olurdu diyeyim. Ama burada mesela fil çarpı C4 hamlesinden biraz çekinmiş olabilir. Ona da D çarpı C4 vardı. Sen veziri isterken ben de veziri istiyorum ve açıkçası beyazlar biraz önceki konuma göre daha rahat bir konum elde etmiş gibi duruyor. Vezir D6'dan sonra dediğimiz gibi fil G5 yerine fil E3 oynamayı tercih etmiş ve buradaki açarak vezir isteme durumlarını kapatmış oluyor. Aynı zamanda belki işte D4 isteyip merkezde kuvvetli iki piyon elde edecek.
Bakalım, siyahlar B5 oynuyor. Şimdi C4 oynayarak ben buraları biraz zayıflatıyorum demiştim. B5 çok güzel bir hamle, çok kuvvetli bir hamle. Ben B hattını açmak istiyorum. Bu fillerin çaprazlarını açmak istiyorum. Yani zaten rok şahım diğer kanatta olduğu için çok rahat vezir kanadından atak yapacak kuvvetli bir hamle B5. Vezir C2, C4 piyonu desteklendi. Aynı zamanda da fil için artık E2 karesi açılmış oldu. Fakat burada Gligoric'in belki de yine gözden kaçırdığı veya biraz daha önemsemediği bir at B4 hamlesi var. Ver veziri, at güzel bir konuma oturdu. Hem A2 bakışı hem D3 bakışı var. Vezir C4'ü korumaya devam etmek adına vezir C1 karesini oynuyor. B çarpı C4'ten sonra da D çarpı C4 oynuyor. Ve şimdi baktığımız zaman siyah taşlar, tabi vezir isteniyor ama siyah taşlar sanki çok rahat atak yapabiliyormuş gibi beyaz şaha. Ve bir diğer olay da şu, sanki beyaz şah B1'deki şahı sadece C1'deki vezir savunuyor veya destekliyormuş gibi. Diğer taşların sanki pek bir alakası yok şah savunmasıyla gibi duruyor ki vezir A6 oynuyor Holze ve A2'den direkt mat istiyor. Bu da bunun kanıtlarından bir tanesi. Bunu engellemek adına A3 oynuyor ve diyor ki ben hem A2'den matı tuttum hem de artık B4'teki atı geri püskürtmüş olacağım. Ve baktığım zaman aslında hani iyi mi acaba dediğimiz bir anda bu çaprazları tekrar çizip şunu söylemek istiyorum. Sadece bu iki çapraz zayıf değil artık. C4 sürdükten sonra bu çapraz da zayıf hale geliyor ve ben F1 filini geliştirene kadar siyahlar fil F5 oynuyor ve farklı iki çaprazdan bu şahı abluka altına alıyor. Şimdi fil D3 veya kale D3'ün mantıklı olmadığını görebiliyoruz. Çünkü ikisi de at çarpı D3 ile karşılık bulacak ve beyazlar adına materyal kaybıyla sonuçlanacak. Burada bu yüzden Gligoric şah A1 kaçıyor. Belki de yine çok fazla düşünmüyor. Biraz düşünse terk ederdi diye görüyorum. Ama burada hem satranç sorusu çözmek isteyen arkadaşlar için hem de Holze için bir büyük ustayı yenme fırsatı ayağına geliyor. Ve siyah oynar bir hamlede mat sorusu karşımızda. Holze'nin ne kadar düşündüğünü bilmiyorum ama Holze burada vezir çarpı A3 tek hamlede matını görüyor. Bunun sebebi de tabii ki hem bu fil hem F5 fili hem de F6 filinin mükemmel çaprazları olması ve çok güzel bir atak sonucunda Svetozar Gligoric gibi bir büyük ustayı, önemli bir büyük ustayı Holze yenmiş oluyor. Belki de hayatının satranç adına en güzel anlarından bir tanesini yaşamış oluyor. Burada tabii ki Sorunun cevabı şu yani bir amatör oyuncunun büyük ustayı yenme olasılığı çok düşük. Yani bazı çevresel koşullar lazım buna ki bu oyunda da şöyle bir şey var. Simultane, aynı anda birden fazla kişiyle oynuyor Gligoric. Aynı zamanda da belki iyi bir gününde değil veya çok ekstra düşünce, iyi bir gününde değil diyeyim ya da kısaca. O yüzden bu oyunu mükemmel bir şekilde kaybetmiş oluyor diyeyim ya. Kazanan mükemmel bir şekilde kazandı. Kaybeden de açıkçası mükemmel bir şekilde kaybetti diyebilirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.